Merhaba. Videoya başlamadan önce hemen şunu söyleyeyim. Abone olmanıza, beğenmenize veya paylaşmanıza gerek yok. Böyle bir talebim yok. Sadece gündemle ilgili düşüncelerimi kayıt altına alıp YouTube kanalıma koyuyorum. Belki ileride bir anı olarak bana kalsın diye. Onun dışında bir talebim yok zaten bu anlamda. Küçük bir YouTube kanalı. Hemen sonrasında da gündemle ilgili görüşlerimi ya da düşüncelerimi izleyenler, denk gelen olur da izleyenler olursa paylaşayım onlarla. Ankara'daki konserlerle ilgili bir soruşturma başladı. Biliyorsunuz, takip ediyorsunuz zaten. Bununla alakalı şöyle düşünüyorum. Sen milli bayramlardaki konserlere müfettiş gönder. Gönderin, yüreğinde vatan sevgisi olanın alnı ak, yüreği pek olur. Bu denetlemeleri yapma ihtiyacını neden hissettiniz? Neden gerekli gördünüz? Milli bayramların coşku ile genci yaşlısı, çoluğu çocuğu ile, yerden göğe kadar milli bir şuur ile kutlanmasından rahatsız mı oldunuz? Bunun için mi bu soruşturmayı açtınız? Yoksa gerçekten kamu malının çarçur edilmesinin önüne geçmek için mi bu hamleyi yaptınız? Bilmiyorum. Ama herhalde muhtemelen ikinci seçenek olmalı. Kamu malının çarçur edilmesini önlemek için müfettiş gönderilir, soruşturma açılır. Normali budur zaten. Mesela tıpkı eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na yaptığınız gibi, hani milyonlarca doları en büyük projem dediği Anka Park'a plastik dinozorlara gömmüştü. Hatırlarsınız, hepimiz hatırlıyoruz zaten. Bu yüzden müfettiş ordusunu üstüne yığmıştınız. Hatırlıyoruz değil mi? Hatta benim partimden de demeyip gözünün yaşına bakmamıştınız. Toplam maliyetini Ankara Büyükşehir Belediyesi kendi X hesabından 801 milyon dolar olarak açıklamıştı ta o zaman. Bununla alakalı da şimdi <laughs> küçük Junior Gökçek çıkmış 45 milyon TL'yi nasıl konserlere harcarsınız diye yaygara yapıyor. Birkaç açıklamasına denk geldim. Gerçekten büyük bir yaygara. Osmanlı Spor'a gömülen paralar, parsel parsel satılanlar da kenarda dursun bu arada. Oraya aktarılan paraları da hiç saymıyorum. Ama yine de tüm bunlara rağmen yaygaraya devam ediyorlar. Ama herkes bildiği en iyi işi yapacak tabii. Bu konuda da saygı duymamız gerekiyor. Herkes hangi işi iyi biliyorsa onu yapacak. Sonra Mustafa Kemal'in askerleri konusu var. Sanırım 25 Kasım 2024'te, yani birkaç gün sonra teğmenlerle ilgili karar verilecek. Buradan bir karar çıkacak. Ordudan ihraç edilmeleri de söz konusu gibi duruyor. Bugünlerde millet bu karara yavaş yavaş ısındırılmaya çalışılıyor anladığım kadarıyla.
Ama buna rağmen bunun karşısında da tepkiler de çığ gibi artıyor tabii. Şahsen ben böyle bir kararın bu geleneksel yemin törenine katılan tüm teğmenler için verilebileceğini sanmıyorum. Ancak içlerinden bir kısmı için, birkaç tanesi için verilecek gibi duruyor, öyle görünüyor. Ama ben sanmıyorum diyorum <laughs> fakat olmayacak bir şey de değil, bir yandan da olabilir. Çünkü bu ülkede neler neler olmadı hep beraber tanıklık ediyoruz. Bu ülkede Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan günde 8.000 TL alabilmek için 12 tane bebek canice katledildi. Gözü dönmüş, insan olmayan mahluklar tarafından öldürüldüler. Üstelik bir sene öncesinden de Sağlık Bakanlığı'na bu konuyla ilgili ihbarlar olmasına rağmen. Hatta çünkü bu ülkede bir aile topyekün kendi öz evlatlarını katlettiler. Ölü bedenini şeytanın aklına gelmeyecek bir şekilde de sakladılar. Günlerce küçük Narin'i aradı. Tüm Türkiye kalbinde günlerce de bulamadılar. Belki de bir takım yapılar bu kişileri kolladı, korudu ve bu yüzden bu iş bu kadar uzun sürdü. Bu yüzden konu günlerce sürümcemede kaldı. Şu an bile durum tam olarak aydınlanmış değil aslında. Mahkeme süreci devam ediyor. Oradan çıkacak sonucu da hep beraber göreceğiz. İlaveten bu ülkede devletin 18 defa gidip gördüğü 5 bebek, 18 defa gidip gördüğü 5 bebek yetişkin insanların bile yaşamasının imkansız olduğu bir ortamda kaderlerine terk edildiler. Yokluk ve yoksulluk içinde donarak ölmekten kurtulalım derken yanarak öldüler. Maalesef bu acıyı da yaşadık. Bu acıyı da toplum olarak hep birlikte yaşadık. Üstelik tüm bu inanılması zor olaylar ülkemizde son 30 yılda filan değil. Son birkaç aydır olup bitti. O kadar çok acı bir arada yaşanıyor ki ülkemizde birine üzülmeniz bitmeden diğeri başlıyor. Dolayısıyla bu yüzden Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen teğmenlerin, kaldı ki kimin askerleri olacaklar, Mustafa Kemal'in askerleri olmayacaklar da o da ayrı bir tartışma konusu. Ordudan ihraçları da çok şaşırtıcı olmaz herhalde. Yani toplum buna herhalde gündeme taşınarak bu aralar ısındırılmaya çalışılıyor. Hem bizim Mustafa Kemal ile bir sorunumuz yok deyip diğer taraftan da hem de Mustafa Kemal'in askerlerini ordudan ihraç etmek aslında resmi tam olarak ortaya koyuyor. Peki bu askerler ihraç edilirse eğer bunlar Mustafa Kemal'in askeri olma özelliklerini kaybedecekler mi? Mustafa Kemal'in askeri olmaktan çıkacaklar mı? Elbette çıkmayacaklar.
Türk milletinin her neferi, her biri Mustafa Kemal'in askeridir zaten. Bunu elinizdeki gücü kullanarak, bir takım kararlar alarak değiştirme yetkisine sahip değilsiniz. Kanunlarla, kurallarla, elinizdeki güçle aldığınız kararlarla bunu belki görüntü de değiştirebilirsiniz ama insanların yüreğinde değiştiremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Efendim, emir komuta zinciri sekteye uğruyormuş. Sebep. İtaatsizlik baş gösteriyormuş. Sebep. Disiplinsizlik oluyormuş, oluşuyormuş filan, bunun gibi nedenler var. Bu geleneksel töreni yeni mezun olmuş subaylar tarafından senelerdir uygulanan bu ritüeli buraya bağlamak da oldukça anlamlı aslında. Yani bunu biraz daha derinlemesine düşünürsek buna bir anlam katabiliriz. Aslında 15 Temmuz'dan sonra değiştirilen birçok uygulama gibi bu yemin töreni de kaldırılmış resmi programdan. İşte ancak programdan kaldırılabilir ama maalesef sizin için söylüyorum, yüreklerden kaldırılamıyor. Ayrıca cemaatçi bir üst teğmenin kendi emrindeki bir astsubaya abi demesi emir komuta zincirini bozmuyor mu? Cübbeli sarıklı bir amiralin bir tekkeye üniforma ile beraber gitmesi disiplini bozmuyor mu Türk Silahlı Kuvvetleri'nde? İsrail'e göreve gidecek olan gemi personeli bir subayın bu görev caiz değildir, gidemem demesi ordu disiplinini veya emir komuta zincirini sekteye uğratmıyor mu? Bunları da tabii biz geçmişte yaşadık, hatırlıyoruz, unutmadık. Sormak lazım bu yüzden. Mustafa Kemal'in askeri demek, Mustafa Kemal'in askeri demek sadece Mustafa Kemal'in militarist bir anlamda askeri olmakla kalmayıp onun bir yoldaşı, onun gösterdiği aydınlık hedefe ve rotaya, rotadan ilerlemek de demek. Bu millet kimlerin veya kimin emirlere itaatsizlik ettiğini, kimin emirlerine itaatsizlik ettiğini çok iyi biliyor. <sighs> Sonuç itibariyle hem Cumhuriyet ile sorunumuz yok diyeceksiniz, hem de kendi dinozorlarınızı, dinozorlara aktarılan paraları görmeyeceksiniz. Onları es geçeceksiniz. Ama milli bayramların coşkulu bir şekilde kutlanmasına, coşkulu konserlerine soruşturma açacaksınız. Bu da başka bir çelişki olarak karşımıza çıkıyor.
Peki bunların hepsi normal mi? Aslında bence elbette normal. Çünkü şu soruyu da sormak lazım. Siz hala bu dünyada olmayıp da ordusunu komuta eden, bu dünyada olmayıp da hala zaferler kazanan kaç tane komutan, önder, lider tanıyorsunuz? Böyle bir liderin karşısında bunların da olması bence normal gibi duruyor. Attığı temellerin, imzaladığı anlaşmaların hala ne kadar geçerli olduğunu, attığı temellerin ne kadar sağlam olduğunu, imzaladığı anlaşmaların hala ne kadar geçerli olduğunu her yeni sene tekrar görüyoruz. Buna tekrar tanıklık ediyoruz. Hatırlayın, Nisan 2021 tarihinde Kanal İstanbul tartışması ekseninde 103 amiral ve generalin yayınladıkları bir bildiri vardı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin önemini vurgulayan, bunu dile getiren bir bildiri. Daha sonra Rusya-Ukrayna Savaşı'nda bu Montreux Anlaşması'nın ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı aslına bakarsanız. Şöyle demişlerdi o bildiride: Montreux sadece Türk boğazlarından geçişi düzenleyen bir sözleşme değil, aynı zamanda Türkiye'ye İstanbul, Çanakkale, Marmara Denizi ve boğazlardaki tam egemenlik haklarını geri kazandıran, Lozan Barış Antlaşması'nı tamamlayan büyük bir diplomasi zaferidir diye bir bildiri yayınlamışlardı. Yayınlamışlardı ama en sonunda ayaklarına elektronik kelepçe takılmıştı. Açıklama yapan bu general ve amirallerin. En sonunda da beraat etmişlerdi. Ancak onların yaşadıkları ve onlara yaşatılanlar da ortadaydı. Henüz hafızalarımızdan silinmedi. Ve birçok örnek daha ard arda sıralayabiliriz. Böyle bir komutanın askerleri olduğunu söyleyen bir orduya ben baş komutanlık yapıyor olsaydım, Mustafa Kemal'in askerleriyiz sözünden ancak gurur duyardım. Mustafa Kemal'in askeri olmak ayrıca az önce de söylediğim gibi sadece militarist bir söylemin ötesinde Mustafa Kemal'in yoldaşı olmak, onun çizdiği aydınlık ve bilime dayanan rotadan ilerleyen olmaktır da. Şimdi bu rotanın yolcularının sekteye uğratılması, bu rotanın yolcularının önünün kesilmeye çalışılması, Mustafa Kemal anlayışı çerçevesinde yolun sonuna gelindiği anlamını taşımaz elbette. Tam tersine, tam aksine yeni rotalar oluşturup daha hızlı ve daha kararlı bir şekilde ilerlenmesi demektir.
Bir abimin bana önerdiğini ben de buradan sizinle paylaşıp bunu desteklemek istiyorum. Gerçi bu yöntemle ilgili geçmişte acı bir tecrübe yaşadık. Hatırlarsanız Mehmet Ali Çelebi örneğindeki gibi. Ancak kötü örnek yeni denemelere, yeni umutlara ve en önemlisi gerçek ve vatan sevdalılarına set, engel olamaz, oluşturamaz, oluşturmamalıdır. O halde olası bir ihraç kararına karşı Cumhuriyet Halk Partisi ve dahi diğer partiler gücü oranlarında makul bir sayıda anlamlı bir mesajla mutlaka meclise taşımalı ve bu vatan sevdalılarına yeni görev yeri olarak vatanın her bir karışında hizmet edip çalışma imkanı tanımalıdır. Ve denilmelidir ki Mustafa Kemal'in askerlerinin hizmet yeri <clears throat> koca bir vatan, hizmet ettiği koca bir ulustur. Hizmet anlayışı ise yer, zaman ve rütbe fark etmeksizin bu anlayışa kendisini adamasıdır. Sözün özü şu ki daha önce söylediğim gibi Cumhuriyet kazanılıp bir kenara konulan, müzeye kaldırılan, lazım olunca ortaya çıkarılan bir süreç, bir yapı, bir argüman değildir. Sürekli yaşayan, mücadele eden, dönüşen, ilerleyen ve büyüyen bir kavramdır Cumhuriyet. Onu ne zaman terk ederseniz o vakit önce durur, sonra geriye doğru hareket etmeye başlar. Çünkü onu geri hareket ettirmek isteyen hevesli çoktur. Bu dün de böyleydi, bugün de böyledir, yarın da böyle olacaktır. Bu yüzden Cumhuriyet'in hala daha milyonlarca gence, genç beyine ve yüz binlerce fabrikaya, tarlaya, köylüye, işçiye, öğretmene, girişimciye ihtiyacı vardır ve olmaya devam edecektir.
Ve bu ihtiyaç bu milletin aydınlık ve öngörülü fertleri tarafından sonuna kadar da mutlaka karşılanacaktır. Son olarak rahmetle analım, Levent Kırca'nın dediği gibi Cumhuriyet'te kalın, Atatürk'te kalın, şimdilik hoşça kalın, tekrar görüşmek üzere.